Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte Counterstrike oynayacağız. Taş kağıt makas. Bir, kaçta bir.
bir
Taş kağıt makas.
çık bakayım.
Öldü. Herkes üç maç atacak. En fazla kişi öldüren kazanacak. Bence hep mavi olacağım ben.
Bak benden çalıyorsun. Ben eskiden hep mavi oluyordu. Çünkü en sevdiğim renk. Herkese söylüyorum bunu. Bu beni görmüyor be.
Görüyor. İkimizi de görüyor.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ee, bunu ikili yapamıyoruz.
Zaten kill yarışı yapacağız.
Ha ben de.
üç maçta en çok kişi öldüren kazanacak.
Aa, neyse.
Ha, oynaya bas.
Heh.
Başlata bas. Ne yapıyorsun sen ya?
Ben bu modu çok seviyorum. Tuvalete girmeyi biliyorum oyunda. Arkadaşlar ben bu oyunda tuvaletin kapısını açıyorum böyle.
Hangi tuşla F ile mi açıyorsun? Ha? Neyle açıyorsun?
Yok söyleyeyim gel. Kulağına söyleyeyim.
<laughs> Hayır, anlamadım.
Anladın?
Ne hadi.
Yok yok kardeşim o meslek sırrı.
Ya bir git meslek sırrını da başlatma.
Ne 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 bebe bebe
Bu, bu daha başlamadı aslında. Antrenman turu değil mi?
altıma
Oo, adam tabanca. Oo, kedi kardeş. Kedi oynuyor. Al al alamadı. İki öldü.
hay hay.
İki kere öldü.
Ben bu pompalıyı sevmiyorum. Abicim değiştirir misiniz? Nerede bunun yapımcısı? Abicim.
Bir kişi öldürdün. Onu öldüremedin sen.
Ya.
İki kere öldün. Çık. Geç hızlı bak, zamanını alma. Üçte, üçte bir. Ne ne?
Ne yapıyorum? Bu bir çekiyor kamerası.
Vallahi saymam ben bunu.
Ama hile oluyor.
Ama olmamıştı.
Yok hile oluyor ama. O zaman ben de.
Çünkü daha arkama dönememiştim. İki tamam. Bekle.
Üç. Hadi hadi zaman aklımı bozdu.
Пунене в untapped патрона.
Hani
Üçte sıfır şu an.
Значит, проблемы могут быть.
Ya skill yarışı yapmayak. Normal oynayalım. Herkese merhaba. Bir.
Hadi be kardeş. Oy, iyi vurdun da onları. Oy. Çık. Oy. Maç bitti.
Bunu seç bu.
Yok zaten bunu seç.
İstersen bunu da seç.
Aa ya.
Ben.
Adamlar kırk sekiz kişi öldürmüş. Biz daha bir iki anca aldık.
Yok. Evet.
Ne ara ya? Ne, ne ara maç bitti?
Galiba biz onlardan biraz arkada başladık.
Oldu. Olabilir. Down. Anti teröristler mi, teröristler mi? Anti teröristler. Tezgah lan bu. Hangi tuş?
Söylemeyiz.
Ya ısınmaymış lan bu zaten. Ha derim.
Meslek sırrı.
Hayır. Vallahi buldum.
Ne?
Bana söylemiyorum, meslek sırrı. Daha yeni başlamış maç.
Söyle kulağıma. Söyle kız.
Anladın?
Anlamadım sen.
Söyleyemem, meslek sırrı.
Ben biliyorum.
O zaman bana.
Bir söyle be.
Hayır. Söyleyeyim.
Ne?
<laughs>
O kadar yıllık oyuncuyum be. Böyle çabuk kazanır bilmedim.
Yo.
Hadi.
Ölüyor.
Yallah yallah.
Oy. Arkadaşlar benim şeyim var, hep öldüğümde sinirlenmekten yüzüm yamuluyor.
Abo senin ben beynini.
Evet. Burası çok iyi pusma var. Kardeşim sakin ol. Valla orada bayağı adam var. Yukarıdan sıkabilirler. Profesyonel. Geçelim. Evet arkadaşlar.
Yapalım bilemedik kendime.
Lan bu taramalı mıymış? Ha, takla attım lan.
İyi olmuş ya. Bak ben bir kişiyi zor öldürüyorum. Zor dedim. Ben tek bir kişi öldürüyorum. İkiyi zor öldürüyorum.
Vallahi şurada. İki kişi. İki oldu. G ile en iyi silahımızı alalım. Taramalı hem de. Dur lan, dur lan, dur lan, dur lan. Gelmeyin, gelmeyin. Vallahi vururum.
Kapıyı niye açık bırakıyorsun evladım?
Bak lavaboya girersen oyunda. Aa, kapattı.
Bak ya, A F K'yı benim yaptığım gibi vurdu.
Ha hızlı geliyor.
O gelmeyecek. Kapının arkasından mermi geçiriyor.
Yok.
Üç mü oldu?
Yok iki. Yok bir mi? Kaç oldu?
İki, iki. İki, şimdi bu üç olacak. Ölürsün. Yaparım ben hemen. Sen bir dürbünle vur. O bıçakladı. Hemen oynayalım.
Abo vallahi kaldı. Şimdi düşün üç kez ölüyormuşsun. İki kez öldün.
Daha yeni başladım ya.
<laughs>
Şuradan bir bir gelsin bir vursun. Tabii o ben, ben onu vurabilirsin. Normalde böyle yaparım. Ya arada bir. Hep dediğim arada. Lan ben onu vurmazsam içimde kalırdı, sağ olasın. Şimdi birisi ya şuradan ya şuradan.
Ya ben burada pusma taktiğim yok. Pusma taktiği.
Buraya mı girelim? Girilmiyor oraya.
Ya şuranın altına.
Ben denedim, girilmiyor.
Ya nasıl ya? Gidecek git gelenleri çıkıp çık. Bir, bir mi? Daha yeni oynuyorsun. Üç, üç tamam.
He, botları vuruyorum arka. Aa, böyle
Bir, iki, bir.
Var ya, daha bir oldu. Yaparım ben hemen kendi. Olayımda pompalı var. Gelirsen vururum.
Allah burada sakin sakin.
Kim geldi lan? Gelin adamsın.
Arkadaşlar ben bir giyinip geliyorum.
Vay le. Oh ya, bir acı çok iyiyim. Pusuyorum burada, gelenlere vuracağım. Ha, ses verdim onlara. Neyse. Ben burada beklerim. Tuvalet kağıdı bitmiş. Azıcık kalmış.
Üç oldu. Üç oldu.
Daha yeni iki olmadı. Yaparım.
Ya nereden vuruyorsun ya?
İki.
Beklesin onu. De.
Üç.
Yaparım menemeni kendime.
Ben bununla otuz kilim var.
Yaparım menemeni kendime.
Öldüm, öldüm. Kim at öldüm? Selam.
Ya da hadi bir şey yapalım. Ona kadar sektireceğim. Ondan sonra ben geçeceğim. Bu top biraz.
Ha, öldüm. Öldüm.
Biz devrimle yarışta on sektirdiğimde o geçiyor.
Hayır, hayır.
Yavaş.
Hadi, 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 hadi.
Çok çok iyi. Ben de duvarla paslaşarak atıyorum.
Hayır, hayır.
Ya beş olsun ya.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi.
Hayır, hayır. İlla.
Bir.
Sevinç şu anda e, yapmasın diye, beş yapmasın diye.
Sen çok heyecanlı.
Evet çocuklar, ne yapıyorsunuz bakayım?
Sen de oyna, sen de.
Oo Görkem, nasıl gidiyor bakayım?
Ben çok kötüyüm.
Aferin.
Ben daha iyi A F K adam.
Değiştir. Şey değiştir oğlum.
Dudu ilk öldürdüğüm adam.
Şarj.
Yavaş yavaş abi heyran.
Abo! Adam kayboldu.
Ya.
Evet ar. Adam arkandaydı. Bir tane de.
Amin.
Hop hop. Çok güzel.
Ya kapatma sen.
E Mami sen ne yapıyorsun şimdi?
Beş çektirecek öyle geçecek.
On sektiriyorum.
Ha.
Beş sektirdiğimde ben geçiyorum.
Hop.
Hayır.
Ah ah ah.
Şu anda e, o beş sektirmesin diye bu da ölüyordu.
Wow. Güzel. Aşağıda var.
İki.
Ah.
Nasıl?
Yukarıda da vardı.
Baba böyle olur mu baba?
Ya.
Sana gelmesin diye ikiden başlamıştım, tuttum. Dört beş yaptım, olur mu? Tamam çık.
on değil oğlum. Kaç kaç tane yapacaksınız?
Beş beş. İndirdim ben.
Tamam, beş tane yapacaksın Görkem. Yavaş oğlum.
Yavaş yavaş abi.
Üç.
Oo, rahatım.
Dört.
Ha, yok öyle bir şey. Elde yapıyor.
Üç. Üç oldu. Dört. Hayır. Hayır. Dört ekledim.
Abi heyran.
Beş. Hadi çık.
Adam ne var ya?
Çık bebe. Çık çık. Beş sektirdim.
Ya abartma ya. Elin
Sektirdin mi?
Evet.
Sektirmiş Görkem mami.
ayak ayağınla hiç yere değmeden. Ya sen duvardan mı sektirdin?
Yo.
Neyse kamerada göreceğiz.
Yemin et.
Videoda göreceğiz Görkem.
Aa, üç oldu, dört.
Oh.
Derim abartıyor mu?
Wow. Wow. Ama var ya ona yöneliyorsun ya, başka yöne de bak.
Hadi dört oldu ya.
Hayır oğlum. Ha dur. Bir ben şöyle yaptım. Dört. Dört yaptım. Sonra bir tane daha sektirdim. Beş oldu.
Elle mi attın?
E, attım böyle bir tane daha buldum.
Ya öyle bir şey olursa ben, ben derim böyle yapıyorum. Bir yere atıyorum, iki öyle.
Oh. Wow. Ama onu öbürü öldürdü galiba.
Ben bunu saymıyorum.
Bak orada. Wow.
Ha, nasıl arkadan adam gelir ya? İşiniz bitti.
Vallahi Görkem burası düşman kaynıyor.
Bir, iki,
Şimdi bir hareket yaptım. İz, izleyiciler beni engelli sana diye.
ya üç oldu.
Ama mami buraya atma.
Pardon.
Bir dakika dur. Ses kaydedici bu. Evet, devam edebilirsin.
Pardon.
İyi misin Görkem? İyi misin?
<laughs> İyi misin ses kaydedici?
Hadi. Beş dakika.
Hem sen böyle mi yaptın? Bir,
Yo.
iki öyle mi? Böyle mi?
Yo. Sektirdim sektirdim. Dört oldu sonra yere düştü.
Bozdum.
Dört olduktan sonra yere düştü.
Ben sektireyim ver. Ver. Kamera görüyor mu?
Yok.
Kamera görmüyorsa niye sektiriyorsunuz? Bir dakika dur dur ama şimdi e, şeye göre ayarlaman lazım. Dur. Dur. Mami. Görkem kameraya bakalım mı?
Ya kamera.
Dur dur. Kameraya bakalım.
F B I kapıyı aç.
Dur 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 kameraya bakalım.
Abi abi kapıyı aç. Oğlum kapıyı aç lütfen.
Şimdi kamera nereye görüyor?
Ben burada sektiriyorum.
Burayı da görüyor mu? Şurayı görüyor. Burayı tam.
Bak burayı bile görüyor.
İyi. İyi şimdi.
Tamam şimdi nasıl gidiyor?
Şimdi dönebilirsin sen şeye.
Tamam anladım.
Tamam. Yine.
Bir.
Al. Ben de sektiriyorum. Şimdi beş tane sektirdim mi geçiyor muyum?
Hayır! Aa!
Görkem beş tane sektirdim mi geçiyorum.
Baba geçecek.
Bir, iki.
Ah, ver.
Al.
Ver.
İyi.
Ver.
Olacak. Bir, iki.
Olmadı.
Uzağa gidiyor.
Olmadı.
Bir, iki, üç, dört, beş. Vallahi geçiyor.
<laughs> Görkem geçiyorum.
Ben bunu ben bunu sektireceğim.
Beş tane sektiren geçiyor. Gençler.
Vallahi beş yaptım.
Hadi ya. Beş mi yaptın? Gel. Ha. He.
Ha, beş yaptım ilk defa. Yani bu oyunda ilk defa bu kadar çabuk yaptım. Pusucu bir!
Bir, iki. Ya Allah!
Yeter lan yeter. Burada biri var mı?
İki.
Selam aleyküm. Ben çöp.
Oğlum Görkem üç tane yapsın. Görkem beş tane yapamaz.
Bir.
Tamam mı?
Ya
Sen de Görkem de.
Tamam.
Bir, iki, üç. Tamam, çek, çek üç oldu.
Al sen. Hangisi bu mu öbürü mü?
Tamam sen de üç tane yap.
Üç
Dizimle sektirdim ha.
Ya da ya bu sefer üç yap.
Dizimle sektirdim.
Sonra dört yaparsınız. Üç.
Üç çek.
Bu sefer dört tane yapıyorsunuz.
Dört her diye her şey.
Bir, iki. Ya ben bunu. Bir, iki.
Burada biri var mı? Selam aleyküm.
Bir.
Selamun aleyküm kardeşim. Kim var? Kim var? F B I, F B I.
Bir.
Burada çok kişi oluyor. Bak pusmayın. Vay ne ne ne.
Bir, iki.
C S G O oynayan Mehmet yazıyor.
Hadi Görkem, hadi Görkem.
Bir.
Kafa da vurabilirsin.
İki.
Aa vallahi burada.
Bir.
Öldüm.
Ya. Ya. Ya.
Lan sen niye sektirmiyorsun?
O sektirecek sonra.
İki.
He. Babamla aynı anda sektir.
Ver ben sektireyim, ver.
Bir.
Ver ben sektireyim sonra sen sektir, ver.
Ben bunu.
Bak bir dakika, dur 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 dur. dur. Bir. Ben beş tane sektireceğim, tamam mı?
Hep oynuyorum tamam. Hep oynuyorum ben.
Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki.
<laughs>
Ben.
Ya yeter ya.
Hadi bak bir dakika. Bir.
Bir, iki, üç.
Birini vurdum, öbürü de beni vurdu.
Bir. Olmadı. Bir, iki, üç, dört.
Bir, iki.
<laughs> Olmadı ya.
Bir gitti. İki.
Bir, iki.
Bir, iki.
Oğlum çok zor sektirmek. Bir, iki, üç, dört, altı.
Yoo. Sonra alışıyorsun. Oldu mu?
Altı.
Aa dur bari bunu vurayım.
Vur. Vur vur vur.
İki.
Devam et, devam et, devam et. Ölünce.
İki.
Tamam. Böyle hemen bırakmayın. Ölünce bırakırsınız, tamam mı?
İki. Hayır. Ya.
Kaç? Bir, üç, dört, dört.
King Kong'a dönüş. Bir.
Dört oldu.
Nasıl olsa?
Öldüğümde ölürsün.
Bir.
Dört yaptım.
Yaptın mı?
Ne?
Bir.
Bir göğüs vurdum. Öbürlerine ayak. Değil mi?
Ah!
Geçtim. Arkadaşlar bu oyun çok güzel oldu.
Versen topu. Ya ben hiç geçemedim.
Hadi geç hadi üç yap üç. Bak şöyle yap Görkem, bir dakika dur dur. Bak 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 bak.
Dur ben üç yapamayacağım.
Allah!
Ama bak ben sana bir şey göstereceğim gel. Gel bak böyle bak bak bak. Bak. Bir, bak şöyle. Bir, iki, üç, dört, beş,
Nicholas Jackson.
Bir.
altı. Daha iyi.
Ya benim dizime gelmiyor bu.
Ben sen sektirdin, ben öleyim geç.
Yo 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 sen devam et.
Ya.
Nicholas Jackson.
Bir. İki.
Bak bak oğlum bak bak. Bak şöyle bak. Bir, iki, üç. Anladın?
Bir.
Çok hızlı vuruyorsun ama.
Oha adam. Aa. Değerim elimi de aynı bir acıttı var ya.
Dur ya.
Pusucu mami iş başı.
Hadi bunu iki yap hadi Görkem.
Bir. İki.
Yok üç yap üç üç.
Nicholas Jackson.
Bir. İki. Ya.
Tövbe tövbe.
Bir. Dur. Bir.
Ha, hadi iki yap hadi iki yap onu hadi.
Tezgah lan bu. Ama yeter mi?
Bir. İki.
Tamam hadi bu sefer geçsin Görkem hadi. Çok fazla uzun kaldı Görkem.
Tamam geç.
Çek.
Öleyim.
Dur ölsün sonra.
Al.
Oo, al al sen de.
<laughs> Top nerede? Burada. Öbürünü de al.
Dört yapıyor Mami.
Dört. Beş yap.
Çocuk yapamıyor.
Beş yaparım.
Yapabilirsin. Wow, süper Görkem.
Ve altı.
Vallahi çok iyisin.
Altı yaptım.
Aferin oğlum ya. Au,
Baba altı yaptım.
Ha iyi.
İlk defa bu kadar.
Görkem üç yapıyorsun.
Bir. İki.
<laughs>
Yeter lan! Yeter! Aldım.
Bir. Ya.
Bu başı.
Bir. İki. Üç. Bu ayağıma değdi. Bu üç. Üç yaptım.
Nicholas Jackson.
Aferin ya.
Üç yaptım.
Sen de. Sen de.
Kaç yaptın?
Beş yap.
Bir, iki.
Yaptım! Yaptım! Üç bir üç bir kazandık!
Nerede?
Bak bak.
Top nerede?
Bir, iki, üç, dört.
Beş, altı ayak dışıyla ben de.
<laughs> Olmadı ver.
Oldu oldu.
Bak.
Oldu.
Bir, iki, üç. Yok olmadı. Olmadı.
Baba uçime.
Olmadı.
Canıma değsin, canıma değsin.
Hadi bakalım bir daha. Bir, iki, bir dakika dur.
Nicholas.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş.
<laughs> Beş.
Beş oldu mu?
Oldu.
Tamam.
Daha deminki de olmuştu.
Görkem. Beş oldu.
Bir.
Ya, hayır, hayır.
Beş oldu Görkem.
Bilgisayar var. Dur, dur. Sen öbür tabağın nerede? Ya. Bir, iki.
Oh.
Üç mü? Üç mü takacağım?
Sen üç, ben beş. Bir, iki. Bir. O görme sen topa görme.
Üç, üç, üç yaptım.
O.
Baba üç yaptım, üç yaptım.
Ah kahretsin.
Hadi.
Nicolas Jackson. Ben böyle olur. Nicolas Jackson.
Oğlum dizinde daha iyi Görkem mami.
Sen? Oo. Muslera.
Bak bak bak. Bir. Oo Görkem yargı dağıtıyor ya.
Bir, iki.
Vallahi Görkem.
Allah. Bir, iki, üç, dört. Göğsü de saysak beş olmuştur.
Bak şimdi. Bir. Yok. Bir. <laughs> Olmadı.
Ben de yaparım.
Bir. Ya olmadı.
Bunu yapabiliyor musun?
Evet.
<laughs> Elinle çekme.
Bak. Bir, iki, üç, dört.
Bir tane de ben vurdum beş.
Hayır hayır.
Sayalım sen.
Olmuyor.
Nasıl olmuyor?
Bir, iki,
Hayır, öldüm, öldüm.
Nicolas Jackson.
bir. Bak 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 mami. Bir, iki, üç. Aa olmadı.
Sağ sol dizde yapılmıyor ayakla.
Bir, iki, üç, dört, beş. <laughs>
Altı, yedi.
Görkem oldu.
Hayır! Çok sinirliyim şu anda.
Oh. Ha Görkem, hay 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 hay.
Üç mü?
Aa nasıl oldu, nasıl oldu bu?
Bir, iki,
Daha yavaş sen.
bir, bir, iki, üç, üç, üç yaptım, yaptım.
İki, dört olacak. Bir.
Yaptın mı?
Evet.
Yeter.
Dur dur öleyim ondan sonra dur.
Arkadaşlar, yaptım. Üç, üç. Ay. Bana ne oldu biliyor musun? Bak, ne oldu biliyor musun? Bak. İstersen biraz. Bir, iki.
Üç. Oh. Üç kolay.
Hadi.
Evet ya, üç çok kolay.
Bir, iki.
Dur ya. Dur. Oh.
Ya onu bana ver ya. Ağır daha iyi.
Bir, iki, üç. Yine yaptım üç. İki kez üç yaptım.
Öyle mi?
İki kez üç.
Wow.
Üç yaptım.
Dur öleyim sonra dur.
Ya yeter.
Osimhen Osimhen.
Wow.
Baba ben bununla rekorum kaç biliyor?
Wow. Bir tane daha öldürdüm.
Hayır. Baba ben bu, bununla rekorum kaç biliyor?
Dur dur sallama sallama dur.
Benim altı yedi.
Bak. Wow.
Ben geçmişim.
Evet.
Oh yeter.
Tamam. Gel şimdi başlat.
Yes.
üç dört tane öldürdüm mami.
Ben yedi tane mi altı mıydı? O top orada.
Ah yoruldum. Bunu sonlandıralım mı?
Olur.
Tamam bunu sonlandıralım. Sonra bir daha bir daha video çekelim.
Yok ya baba ben bunu bitir.
Tamam ama fazla uzun sürerse ben editlemesi biraz uzun sürer.
Ya tamam.
O yüzden de değil yani uzun.
Tamam mı? Evet gençler tamam otur buraya otur. Gençler bu videonun sonuna geldik.
Daha bitiremedim bile.
Tamam sen bitir hadi. Sen bitir bu videoyu. Ee, yani kapanışını yap, ondan sonra bir daha video çekeriz.
Konuşacaksın.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bu videoyu sonuna geldik.
Bu videonun sonuna geldik.
Beğendiyseniz abone olup beğen,
Abone olmayı
Şuraya bakarak söyleyin.
like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Ve bildirim zilini açarak bu tür videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. <laughs> Yoruldum. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Hadi bay bay gençler, bay bay.
Nasıl kapatıyorduk?